Merhabalar dostlar, GTA 5 Grand Roleplay'e mükemmel bir güncelleme geldi. Bu mükemmel güncellemeyle mükemmel hediye geldi. Niye mükemmel diyorum? Çünkü ekranda görmüş olduğunuz araba, Geleceğe Dönüş filmindeki zaman yolculuğu yapan araba geldi arkadaşlar. 50 saat oynayan herkes bu arabayı garanti alıyor. Ekranda görmüş olduğunuz bu arabayı. DeLorean bu gerçek hayatta. Burada Obey DMC 12 denmiş. Bu arabayı ekranda da görmüş olduğunuz gibi şöyle kısaca bir filmden bir sahne olarak gördük. GIF olarak. 50 saat oynayın, bu arabayı kazanın. Okey. 16 gün içinde oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra 100 saat oynarsanız da şu alttaki car ticket'ı alacaksınız. 100 saat oynamanızı da kesinlikle tavsiye ediyorum. 100 saat oynarsanız ekstradan bir garanti arabada bedava sizin olacak. Ve en güzel şey yine güncellemelerde arkadaşlar. 5 saat oynayıp 15 GC alıyorsun. 3 günde dahil buna. Yani cuma 15 GC, cumartesi 15 GC ve pazar 15 GC. Pazar günü de dahil. Her gün 5 saat oynarsanız toplamda tam 45 GC alacaksınız. Bakın çekiliş falan değil bunların hiçbiri. Herkes garanti alıyor arkadaşlar bunları. Herkes garanti. Bu süper arabayı ve 45 GC almak için yapmanız gereken şartlar bunlar. Bol bol oyunda durmak. Ve yapmanız gereken şeyin arkadaşlar, diğer ödülleri de şu an ekranda görmüş olduğunuz ödülleri de almak için ekranda görüyorsun. Benim linkimden kayıt olup ailemize gelmeniz. Benim linkimden kayıt olup ailemize gelirseniz şu anda da ekranda görmüş olduğunuz ödülleri ekstradan alırsınız. Nasıl geliyorsunuz? Hemen öğrenelim. Ardından da güncellemeyle birlikte yeni neler geldi, hangi özellikler geldi bakalım. Grand RP avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta 10 kişi tam 500 GC ve 5 milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Şimdi oyuna yeni kasa gelmiş. Bu kasa artık GC ile değil arkadaşlar. Direkt parayla alınabiliyor. Parayla alınabilen kasa gelmiş. Bakın Foreign Game Currency'ye giriyoruz buradan doğru. 1 milyon dolara şu Autumn Container'ı açabiliyorsunuz. 1 milyon dolar. 50 tane açınca garanti veriyor. Şu genelde de ama kıyafet falan veriyor sanırım 1 milyon dolara açınca. Bir tane açalım mı 1 milyon dolar veriyor. Bu aralarda bana para lazım bir tane. Bir tane açıyorum bir tane. 1 milyon dolar harcadım. Açtım. Bak büyük rezalet, 1 milyon dolar verdik gittik, ceket çıktı abi. Ne yapacağım ben bu ceket şimdi? Giyeyim bari de. 1 milyon dolarlık ceket abi.
1 milyon dolar vermişim cekete. Giyim de. Evet. <coughs> Şimdi dışarı çıktık. Bu arada ev menüsü de güncellendi arkadaşlar. Ev menüsü artık şöyle oldu. <clears throat> Geldik buraya. E'ye bastık. Bakın ev şekli artık burası komple değişti. Burada hani ne işe yarıyor dersiniz, evin içini falan gösteriyor. Interior falan gösteriyor burada. Menü falan değişmiş işte burada yani. Home, işte garaj, butonlar falan aynı. Ama evin içini ve dışını gösteren daha değişik mevzular var burada. Ve şimdi yeni bir G menüsü var. G menüsü de komple değişti. Hemen şuna bakalım. G menüsü ile ilgili kimisi beğendi, kimisi beğenmedi. Şimdi G'ye bastık. Yeni G menüsü bu şekilde arkadaşlar. ESC ile çıkıyorsun. G ile tekrar girdin. Ya bence ben beğendim ama alışmak biraz zor olacak. Yeni G menüsü böyle. Eski menüyü hatırlıyorsunuz değil mi? Artık yeni G menüsünü böyle yapmışlar. Yani bir NPC'nin üstüne bir insan da tıkladığınızda, yani karşı oyuncuya tıkladığınızda da bu şekilde çıkacak. Yeni G menüsü bu şekilde. Bakalım buralar değişmiş, buralar değişmemiş. Başka ne olabilir abi? İçinden nasıl olur Passengers? İçine girdiğinizde bakın şu yana doğru açılıyor burası da. Hani ortaya doğru değil, yana doğru bir daha açılıyor. Bu şekilde yapmışlar. Evet. Şimdi gidelim abi. Başka neler var? Gidiyoruz. Selfie çekme var bu arada. Selfie çekmeyi de hemen göstereyim size. Selfie çekme geldi. Telefonu açtım. Telefon menüsü değişmemiş, aynı. Kamera. Ve selfie. İşte artık yeni selfie bu şekilde. Ayarlayabiliyorsun. Q ile uzaklaşıyor. E ile zoom yapıyorsun. Animasyon değiştirebiliyorsun X ile. Bakın böyle. Z ile bir önceki animasyonu geçiyorsun. Şu güzelmiş. Ondan sonra A ile dönüyor falan filan. Sonra R ne? R ha böyle çekiyorsun. Uzaktan da çekebiliyorsun. Şöyle yapalım. Bu olmasından dur. Şöyle çekeyim mi? Space'le de selfie çektin. Bunu da Ingram'da yollayayım abi. Evet. Publish dedim. Ingram'da fotoğrafımı yükledim. Selfie foto attım. Bir like atarsınız Ingram'da. Evet. Bu da okey. Yeni selfie sistemi geldi. Ne oluyor lan? Ya arkadaş arabayı tekrar geri soktu yanlışlıkla. Nasıl yaptım bilmiyorum. Ve artık ürünlerin ortalama market fiyatları da gözüküyormuş arkadaşlar. Average Market Price Display diyor. Bu arada ID'ler küçülmüş. Bakın yanımdaki arabanın oyuncunun ID'sine bakın.
ID'ler küçülmüş. Yani diye oyuncularda gördüğümüz ID'ler. Evet, şimdi pazara geldik. Bakalım market fiyatları ürünlerin üstünde burada mı gözüküyor? Şimdi şöyle bir bug var arkadaşlar. Bunu düzeltirler. Şimdi bu manuel kurulan pazar var ya. G'ye basıp bakıyorsunuz burada ürünlere bakın. Bu manuel kurulan pazarlarda burada gözükmüyor ortalama market fiyatı. Şu şeyler var ya, hazırlar. Yani standlar değil, G'ye basıp içine girip aldıklarımız değil. Şu hazırlar var ya, shop no'lar. Direkt E ile girdiklerimiz. Bunun içindeki ürünlere bakarsanız bunlar da gözüküyor. Mesela RP ticket 500K'ya koymuş ya. Altında yazıyor. Average price in the market 458K'ymış mesela bu. Ortalama markette. Batarya koymuş. Ortalama mesela 35K'ymış. Regular ticket koymuş 15K'ya. Markette 40K'ymış normalde mesela. Bu ucuza koymuş. Yani buna da tabii pek güvenmeyin. Şu an çok şey olabilir. Yeni ya da yanlış gösteriyor olabilir. Küçük gösteriyor olabilir yani. Ondan tam emin değilim. Ama bu güzel olmuş. Artık millet fahiş fiyat koyamaz. İnşallah orada ortam fiyatı görürüz. Ama mutlaka şu standlardaki hani G'ye basıp aldığımız ürünlerde buraya da eklemeleri lazım. Burada gözükmüyor. Ve yeni modifiye sistemi. Hemen modifiyeciye gidelim. Bir de size en sonu resimle göstereceğim arkadaşlar. Resim ve videoyla göstereceğim onu. Evet, yeni modifiye sistemi arkadaşlar. Bu şekilde. Menü değişmiş yani burada. Hani menüden başka fazla bir şey yok. Burada şu arabanın camını değiştirmek bile 2.4 milyon dolar. Rengini değiştiriyorsun. Ha, bunun mesela bak şu yanındaki kırmızı şeyini değiştirebiliyorsun. Gördün mü? Bunu değiştirebiliyorsun. Coverage'de yaptığın zaman arabanın zaten özelliği gidiyor. Falan filan. Yani böyle olmuş modifiye. Buradaki butonlar değişmiş arkadaşlar. Mevzu bu. Buradaki butonlar değişmiş. Aa, altına şu left wing'i koyunca güzel oldu ha. Sadece şunu mu yapsam acaba bak. Options 1. 800K istiyor buna. Şu an gerek yok. Bir de sonra altına backlighting falan çakarız. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi dostlar ne kaldı geriye? Ve meteor yağmuru geldi arkadaşlar. Şu an ekranda da görmüş olduğunuz gibi bakın sağa sola düşen taşlar var. Gökten meteor düşüyor. Bu şekilde aman dikkat edin kafanıza düşmesin ha. Bu şekilde düşüyor ve yanına gidip kazı yaptığınızda içinden scrap metal, emerald, işte luminous stone falan taşlar çıkartabiliyorsunuz. Yani bunu bir meslek gibi düşünün. Bunun da ayrıca videosu gelecek. Ve barikat menüsü de güncellenmiş. Bakın barikat menüsü de bu şekilde olmuş. Bir tane polis üzerinden gösteriyor. Arabaya bas, setup barikat dedi. Ve görmüş olduğunuz gibi kafamın altında, yanında falan birçok barikat kurulabilecek barikat seçenekleri var. Güncellemede genel olarak gelen şeyler bunlar. Güzel bir güncelleme olmuş. İlk girdiğimde biraz az bir şey gelmiş gibi gelmişti bana ama sonra içine girdikçe Fikrim değişti. Güncellemenin gerçekten güzel olduğunu fark ettim. Daha gösteremediğim şeyler de var. Bir sonraki videoda meteoru tam detaylı göstereceğim. Gidip direkt meteor işi yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra yine hapishanede çalışmakla ilgili bir şey var. Onu tam öğrenemedim. Ona bakacağım. Gerekirse hapse girer öğreniriz. Ama büyük olaylar bunlar güncelleme ile ilgili. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.